Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay bir model yapacağız. Sadece iki sıradan oluşuyor ve şöyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Bu modeli atkılarda, berelerde, bluzlarda, kazaklarda, çocuk örgülerinde dilediğimiz her yerde kullanabiliriz. Çok da hoş duran bir model. Arka tarafı da bu şekilde duruyor. Arkası bile güzel duran bir model. Modelimiz için gerekli olan ilmek miktarı 2 ve 2'nin katları ilmeğe ihtiyacımız var. Şimdi ben bir parça ördüm. Yeniden birlikte birkaç modelle başlayıp nasıl yapıldığını size göstereceğim. Yalnız modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdi hazırsak ilmek atmayla başlayabiliriz. Kullanacağım iplik 200 gramında 250 metre civarında ip olan orta kalınlıkta bir ip ve 3,5 numara şiş kullanacağım. Şöyle hazırlayıp ilmeği şişime taktıktan sonra ilmek atımına başlıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 bunlar yeterli. İki ilmeği bir sağa bir sola kenar ilmek olarak kullanacağım. Her zaman yapmış olduğum gibi. Şimdi ilk önce bir sıra, iki sıra bir ters bir düz geçelim. Bir düzle başlıyoruz modele. Bir ters. Örgümüze bir düzle başlayacağız. Ki kenar ilmekten sonra modelimiz otursun. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bir sıra daha geçelim de alt kısmı belli etsin kendini. Rahat örelim. Bir düz, bir ters, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz ve bir ters. Şimdi modelimizi kuralım.
Kenar ilmeğimizi örmeden alalım. Düzle başladık. Bunu unutmayalım çünkü model şaşabilir. İlk tersle başlayacak modelimiz. Her iki ilmekte bir modeli uygulayacağız ve ters ilmekle başlayacağız uygulamaya. Yani tersle başladığınızda iki tane kenar ilmeği bırakmanız lazım ki model düzgün dursun. Şimdi ters ilmekle yanındaki düz ilmeği beraberce şu şekilde içten birlikte düz olarak örüyoruz. Çok sıkı yapmayın ki model kendini göstersin. Sonra bıraktık bu sol şişten ilmekleri ve ilk ilmeği tekrar alıyorum. Tekrar örüyorum düz. Yine iki ilmek yaptık. Şimdi tekrar ters ilmekle yanındaki düzü birlikte düz olarak ördük. Bıraktık sol şişten ilmekleri. Birinci ilmeği tekrar aldık ve tekrar ördük. İşlemi tekrar ediyoruz. 2 ilmek birlikte düz bıraktık. Birinciyi aldık, tekrar örüyoruz. 2 ilmek birlikte düz bıraktık. Birinciyi aldık, tekrar örüyoruz. Tersle yanındaki birlikte düz bıraktık. Birinciyi aldık, tekrar örüyoruz. Ve son ilmeğimiz, kenar ilmeğimiz. Modelin ilk sırasını yaptık. Arka sırada kenar ilmeği örmeden alıyoruz. Burada ikili gruptaki ilmeklerimizin birincisi ters olacak, ikincisi düz olacak. Bu sırada bir düz, bir ters şeklinde lastik örgüsünü tekrar edeceğiz. Çift başlıyoruz, düzle başlıyoruz. Arka sırada da yine düzle başlıyor. Şaşırırsanız eğer birinci ilmekten başlayın. Düz, ters, düz, ters diye. Düzle başlayacağımız için şaşırırsanız öyle bir sağlama sağlayabilirsiniz. Model bu kadar. Sadece iki sıra ve bir model daha yapalım beraber. Kenar ilmeği örmeden aldım. Bir ters bir düz yaptığım için burada birinci ters kenardan sonra ikinci düzü birlikte içten düz olarak ördük. Çıkardık. Şu birinci ilmeği tekrar örüyoruz. Tekrar bir tersle bir düzü içten birlikte örüyoruz. Sol şişten bıraktık. Birinci ilmeği tekrar düz olarak örüyoruz. İşlemi tekrar ediyoruz.
İşlemi tekrar ediyoruz. Her iki ilmekte aynı işlemi yapıyoruz. Son ilmeği de ters olarak örelim. Geldik arka sırasına. İkinci modelin ikinci sırası. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz ve bir ters. Arka sırasını örgümüzün bir düz bir ters şeklinde ördük. İki modeli yapmış olduk ve bu şekilde görüntümüzü elde ettik. Koyu renk iplikte kendini daha güzel gösteren bir model. Belki biraz daha kalın şiş takılıp biraz daha yumuşak örülse daha büyük büyük olabilir. Evet. Bugünkü modelimiz burada sona eriyor. Videomuzu kapatıyoruz. Vedalaşmadan önce kanalıma abone değilseniz ve abone olmayı, videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda başka bir modelle buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.